Kıpırdama. Bence toza dönüşmekten başka hiçbir şeyi hak etmiyorsun. Efendimiz seni bir süreliğine oyuncağı olarak görmek istiyor.
Dura. Bizi rahat bırakın. Kendi yoldaşlarını öldürüyorsun. Bu sefer haddini aştın.
Standartlarını seviyorum baba. Gördüğüm kadarıyla o insanları öldürdüğümde de haddimi aşmadım.
Sana bunu yapmanı emretmedim. Ah, sen ne oldun böyle?
Ben beni yaptığın şeyim. Benimle gurur duymuyor musun?
Seni yaptığımda aklımdan geçen son şey sinsi bir haindi.
Baba, bu evren kaosla dolu. Her gün daha güçlü bir şey görüyorsun. Buna dayanarak kaderimiz ölümdür. Ama bu dünyadan öğrendiğim bir şey varsa kazanmak için en güçlü olmana gerek yok mu? Hayatta kalmak için en akıllı olman gerekiyor.
Anlamıyor musun? Bir keresinde bu uzaylıları reddetmiştin. Çünkü neyle sonuçlanacağını biliyordun. Yaşamana izin vereceklerini sanıyorsan aptalsın. Hayal kırıklığına uğradım.
Neden? Neden beni bu kadar küçümsüyorsun? Umarım o günü görecek kadar uzun yaşarsın. Ne kadar yanıldığını anladığın gün. Ve sonunda derinden gurur duyacaksın.
Hepsini hazırlayın. B planıyla gideceğiz.
Kız hala hayatta. Başarısız oldun.
Ne? Bu imkansız. Sistemim asla hata yapmaz. Her şeyi taradım. Canlı hiçbir şey görmedim.
Bahane yok. İşini bitir seni ucuz oyuncak.
Neden öylece ölmüyorsun? Aptal olmayı bırak ve değersiz hayatına son ver.
Dikkat et. Güçlü bir şey geliyor. O kadar hızlı ki hiç şansın yok. Gitmemiz gerek. Bekle.
Ne yapıyorsun?
Au, böyle bir zulme tanık olmaya dayanamıyorum. <laughs>
Seni adi.
Gene ne oldu?
O sıfır yedi onu öldürdü. İttifakla ateşkes yapmadan önce ondan kurtulmalıyız.